Osman ne oluyor la?
Komutanım. Burada hava iyi de orada göz gözü görmüyor. Fırsat kolluyor.
Ne yapıyor la bunlar?
Teslim bayrağı sallıyor.
Osman ateş etme. Anlayalım bir.
Emredersiniz komutanım.
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Beni gönderiyorlar, ateş etmeyin! Ateş etmeyin, ben onlardan değilim!
Bağırıp durma da yaklaş ula. Bir numara çevireyim deme Allah'ıma mıhlarım seni oraya.
Numara yok komutan. Telsizi bırakacağım.
Tamam yaklaş.
Telsiz mi?
Karşıdakiler bizle konuşmak istiyor.
Sen bir tek benimle konuş Osman Bey. Sakın bana küsme mi?
Seninle konuşan kim ya? Seninle konuşan kim? Allah Allah.
Yavaş ula.
Bu fevri ahvalini damarlarında akan hararetli ve iptidai yörük kanına veriyor ve seni affediyorum Osman Bey.
Affediyormuş. Var ya, Esma'ya yaptığını unutmayacağım. Bana yaptığını hiç unutmayacağım.
Yavaş.
Ya ben sana ne yapmışım Osman Bey ya? Ha? Yani bizden sana terahümden maada bir şey eriştiği vaki midir ya? Aşk olsun ha. Aşk olsun.
Anlayacağım dilden konuş benimle. Anlayacağım dilden konuş. Var ya senin yaptığını henüz bana hayatımda yapan olmadı. Henüz seninki kadar büyük bir kötülük yapan olmadı bana, o kadar diyeyim sana. Sen var ya sen Erol Taş'sın ha. Sen Süheyl Eğriboz'sun. Hayati Hamzaoğlu'sun sen. Sen sütçüsün, sütçü. Sen var ya sevenleri ayıran bir karaçalısın sen. Karaçalı. Kara bir kedisin sen. Var ya kara kedi. Pislik.
Sütçü de kim be?
Sus benimle konuşma be. Sus.
Yaklaşma daha fazla.
Beni onlar yolladı komutan. Yemin ederim biz elektroniğe gittiydik. Yakaladılar bizi, tuttular bizi komutan.
Kim ula onlar, kaç kişiler?
3 kişi komutan. Birini vurmuşlar, kalmış 3 kişi.
Ne istiyorlar?
Bu telsizi gönderdiler. Sizle konuşacaklarmış komutan.
Yavaş ula, ani hareket yapma. Bırak o telsizi oraya.
Komutan beni bırak, ben gideyim komutan.
Nereye gideceksin?
Gitmezsem öldüreceklerini söylediler komutan. Baba oradadır, birader oradadır. De hele bırak ben gideyim komutan.
Tamam git hadi git. Yavaş ula, yavaş git. Murat al telsizi.
Emredersiniz komutanım.
Ula asker miyiz, hariciyeci mi belli değil ya. Habire bunlarla konuşuruz Osman.
Komutan hangisi la? Konuşun benimle.
Ne? Başladı şakımaya. Kimsiniz ula siz? Etrafınız sarıldı, teslim olun.
Artistliği bırak da dinle la. Eğer bizi ateş edip öldürmeye çalışırsanız buradaki 15 adamı öldürürüm tek tek. Duydun mu la beni?
Ula sakın öyle bir şey yapmaya kalkma. Yemin ederim gelir seni pişman ederim ha.
Komutanım. Gideni indirdiler.
Allah belanızı versin.
Bu sana avansıydı komutan. Ciddiyiz ha, anladın?
Ula bunları senin burnundan fitil fitil getirmezsem alçak herif.
Bir tane daha istiyorsun komutan.
Komutanım. Ateş etmeyeceğimizi söyleyelim. Niyetlerini öğreniriz.
Vay vay.